Evet, yepyeni bir alışveriş videosundan merhaba. Ee, ayın, yeni ayın gelmesiyle birkaç tane kitap siparişi verdim. Normalde aslında hani çok vermeyecektim. Vermeyeceğim de zaten ama dediğim gibi işte bu e, Amazon'dan birkaç alacağım vardı. Can Yayınları'ndaki kampanyayı kaçırmak istemedim. İki tane siparişim vardı. Muhtemelen bu videoyu böyle iki halde çek, iki bölümde çekeceğim ve birleştirip yayınlayacağım. Çünkü hepsi bir gelmedi. Normalde Can'a aynı anda sipariş verdim ama birisi geldi, öbürü muhtemelen yarın gelecek. Ee, Amazon'dan üç sipariş verdim. Bir tanesi, iki tanesi geldi. Neyse, o gelenleri göstereyim, açayım ki ben de gece rahat uyuyabileyim. Ee, ilk önce şu, yani aslında hani Amazon'dan dediğim e, hepsi şey, bir seriye ait kitaplar. Şöyle bakalım. En azından yani ilk şeylere göre daha güzel göndermişler. Tırnağımı kırmadan. Evet. Hoppa. Düşürüyor idik. Evet. Ee, geçen videolarda da söylemiştim bu Bernard'ın kitaplarını e, tamamlamaya çalışıyorum külliyatını diye. Bitik Adam'ı aldım şimdilik. Hepsini muhtemelen ha, şeyleri şöyle farklı olunca renkleri dedim başka kitap herhalde. E, bu e, Knausgaard'ın Kavgam serisini tamamlamaya çalışıyorum. Diğer kitaplarını da aldım. Bahar Yağmurları ve Karanlıkta Dans. Diğer iki kitabı da, yani şu an iki kitabı var bende. İki, iki de yarın gelecek. Altı. Ee, Kavgamı okumuştum. Şu an Aşık Bir Adam'ı okuyorum. Sonra sanırım Çocukluk vardı. Neyse işte ikisini aldım. Bu da diğer bir Amazon kargosu. Ama aldım bu sefer unutmamak için. Unutmamak değil, zorlanmamak için. Unutmamak için yanıma neden alayım değil mi? Evet. Yarın, yani bugün o kadar saçma bir şey oldu ki hani bugün dedim gelmeyecek kargolar. Çünkü sabahtan beri hani Aydın'da yerinde gözüküyor ama hani dağıtıma çıktı diye bir türlü mesaj gelmedi. Dedim yarına kaldı herhalde. Neyse artık kitap boyutuna göre kutuya koymayı öğrenmişler. Ayracını da üstüne koymuşlar. Güzel. İnşallah Amazon yani çabuk toparlar kendini. Şöyle. Uf, nasıl sıcak anlatamam. Çocukluk Adası kitabın adı gelmemişti aklıma. Ee, şeyde hatta aradım benim Sıla'da bulamadım. Ben bunun ikincisini işte ikinci el almıştım. Aşık Bir Adam'ı yirmi beş liraya mı ne? <laughs> üç sene önce falan. Ee, ama yani Allah'tan uygun fiyatlı. Normalde hani şu an bu kitabı Can Yayınları falan bassa iliğimizi kemiğimizi kuruturdu herhalde. Ve son kitabı adı üstünde olduğu üzere bin sayfalık son. Yani e, hep bir gün tamamlayacaktım ama bir türlü nasip olmamıştı.
Biraz lekeler falan var ama artık onlara çok takılmayacağız. Şöyle, e, diğer iki kitapla beraber seriyi tamamlamış olduk. Gelelim Can Yayınlarına. Yine, e, hani az iki tane sipariş verdim. Biri yedi yüz küsür, biri altı yüz küsür. E, şey yapacağı için iki sipariş hakkımız var. İkisinden de dört yüz lira düşünce işte biri bin yüz, biri bin iki yüz lira falan tuttu işte o civarda. Yani istediğim, e, ya zamanında ben bunları bırakmıştım. Hani dedim nasıl olsa Can Yayınlarına uygun, Y K'ya uygun, hani alırız, kaçmıyor bir yere. Ama öyle olmadı. Ama alabildiğimiz kadar almaya çalıştık. Yani daha ne kadar alabilirdik. Şunları <laughs> patlatmadan duramıyorum. Keşke Can Yayınları bu, e, şeye devam etse. Neden basmıyorlar bilmiyorum ama mini kitap serilerine devam etse. Şu, e, Kazantzakis'in bütün kitaplarını toplamaya çalışıyorum yine. Çok sevdiğim yazarlar. Yani Zorba'dan sonra sevdiğim yazarlardan biri. Ben seviyorum. Hadi dedim bu yani dört yüz lira falandı. Bu mini kitap üç yüz lira, şey yüz altmış liraydı. Ne saçmalıyorum ben ya. E, yüz altmış liraydı. Dedim hani böyle yavaş yavaş okurum. Hem böyle hani bazen denize giderken, dışarı bir yere giderken hani atacak kitap da lazım. Normal kitap olarak alsam çok daha kalın olacak ve hani kita-, şeyimde zor olacak taşıması çantamda. Hani İzmir'e gideriz böyle sabah, e, deniz kenarında okumak için falan işte bir yerlerde lazım olur. O öyle kitap da lazım. O yüzden bu El Greco'ya mektupları mini kitap olarak aldım. Dediğim gibi keşke bassalar yani bütün, e, klasikleri tekrardan. Diğer bir, ay nasıl sıcak, nasıl, ay motorun üstüne mi koydular, ne yaptılar? Ee, yeni, yeniden çarmıha gerilen İsa. Dolapta bunun ikinci elini buldum. Çok da uygun, yetmiş beş altmış liraya falan düşmüştü ama maalesef hani kargo ile beraber yüz elli iki yüz, yani şu an ben bunu iki yüz küsür liraya aldım. Ee, dört yüz lira inince yani. O yüzden çok uyguna geldi. Tuana'ya teşekkür, teşekkür ediyorum burada. Bu şeyin devamı. Sicilya Aslanları, bunu yüz lirada kampanyası almıştım. Devam olduğunu da bilmiyordum. Geçen birisinin videosunda gördüm, hatırlamıyorum şu an. Hemen baktım dedim, e, bu da yine dört yüzlerde bir şeydi. Dedim devamını alayım çünkü bu kitabı hani seveceğimi düşünüyorum. O, o yüzden hadi hazır böyle bir de kampanya yakalamışken alayım dedim. Ve son olarak da çok kaçındığım almaktan ama hani madem Can Yayınlarına sipariş veriyorsun artık Enarno'ya da başla dedim kendi kendime, senelerle başlamak istiyorum. Aldım. Bunu da kısa sürede okurum diye düşünüyorum. Çok uzatmam herhalde okuma planını. Şöyle aldığım kitapları göstereyim. Sonra muhtemelen yarın, e, kalanlarını da gösteririm. Çekerim. Ne kaldı? Amazon'dan bir tane siparişim kaldı. Bir de Can'dan kaldı. Çok bir şey kalmadı. Öyle.
Hadi bakalım, çok uzatmadan şimdilik alasmaldık. <laughs> Yarın ya da kargolar artık ne zaman gelirse geldiğinde tekrar görüşmek üzere. Evet, videonun ikinci bölümünden merhaba. Ee, an itibariyle biraz önce son kitap kargom da geldi ve bu iş tamamlanmış oldu. Ee, Amazon e, öğlen, ya öğlen değil, üç falan geldi. Onu beklettim. Şöyle yine saçma sapan bu kitapların boyutunda olmayan bir kutuya ve ezilip büzülüp cılkı çıkan bir kutuya koymuş. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir açalım. Ya normalde dediğim gibi hani bu ay çok öyle bir kitap siparişi vermeyecektim ama bu ıı, serileri alayım vakitlice diye düşündüğüm için hangi serileri derseniz şu e, Paris Düşerken, yani serinin bir adı var mı bilmiyorum ama Paris Düşerken serisi Ehrenburg'un. Ehrenburg ya da ben bilmiyorum. E, ben de şöyle birkaç sene önce, iki üç sene önce e, Denizli'den bir sahaftan şu Fırtınayı bulmuştum, bir ve ikiyi. E, Paris Düşerken o zaman araştırmıştım. O zaman hiç basım yoktu bu dipten gelen dalganın da fırtınanın da. Orada görünce böyle iki cilt halinde almıştım. Açmadım da daha, hani jelatinlemişler. E, ikisini yüz elli liraya almışım. O, o zaman yani biraz pahalı gelmişti ama yine de uygundu yani. Şimdi bakıyorum bayağı bir fiyata koymuşlar ama Allah'tan basmışlar. Yayı Kor Yayın Evi'nin. Şu dipten gelen dalga bir ikiyi aldım ve seriyi tamamlamış oldum. Yani Allah'ım sen İkinci Dünya Savaşı perilerimi gönder. Okuyasım var hemen. Şu kitabı da çok görüyordum. E, hatta fuardan da almadığıma pişman oldum sonradan. Kaçırdıklarımız. E, çok övgü alan bir kitap. Övgü. Övgü. <laughs> Çok övgü alan. Aa, övgü alan bir kitap. O yüzden bunu da yani belki başlayınca bitiririm hemen. Belki ara ara okurum, bilmiyorum. Bunu aldım ve e, Amazon son kitabım. Şu bu, bu kitap hani sepetimde durup duruyordu. Hani şey olarak yoktu ama e, yüz kırk üç mü yüz kırk yedi lira mı neydi? E, dedim acaba hani çok mu ince, baktım yani beş yüz küsür sayfa olması lazım. Evet, beş yüz yirmi küsür sayfa. E, hani niye bu kadar ucuz acaba dedim. Başka sitelere baktım. En ucuzu bundan sonraki iki yüz kırk küsür lirayla kitap yurduydu. Allah Allah dedim. Hemen onu da attım sepete. E, bu Zafer Takı. Viyana'da kahverengi gömlekliler dediği an zaten ben bunu bir, bir iki ay önce sepetime atmıştım. Orada duruyordu. Bir araya kıstırırım dedim. Kıstırdım. Yine İkinci Dünya Savaşı. Yani Remarque'ın kitabı. Bunu hani konusuna baktım. Kapağına baktım. Sonra Remarque olduğunu e, sonra fark ettim. En son <laughs> fark ettim. Ben Remarque'ın bütün kitaplarını toplayacağım herhalde. Türkçe'ye çevrilen. Evet, bir de şöyle Can Yayınları kitabımız, şey kargomuz var. Burada da üç kitap. Allah'tan hani az kitap olunca kar, şey, kutuya koymuyorlar kolye ama güzel paketliyorlar. Çok bir şöyle bir tane, bir de şöyle ekstradan bir jelatine sarıyorlar pat pata. O yüzden zarar görme ihtimali çok yok yani.
Dediğim gibi işte bir onları aldım. dört yedi kitaplık bir alışverişim oldu yani kısacası. Anam çok ezilmiş. Çok ezilmiş. Bolaño'nun şu Vahşi Hafiyeleri. Hani yıllardır görürüm görürüm. Okumasının zor olduğunu, çoğu insanın sıkılıp bıraktığını biliyorum ama <clears throat> yine de hani e, al, alayım okurum muhtemelen diye içimden bir ses almamı söylüyordu. Ben de bu e, fırsatı bulmuşken kampanya, yani kampanya dedim, indirim yakalamış. İndirim de değil yani ben kendim indirimde almışken bunu da dedim alayım. Bu da yine dört yüz küsür liraydı. iki yüz küsür liraya gelmiş oldu indirimli fiyatı. Ve e, fuarda, sahaflarda bulamadığım Yaralısın kitabını aldım. Bunu yani bir taraftan hemen okumak istiyorum ama bir taraftan da e, nasıl okuyacağım bilmiyorum. <laughs> Yürek dayanmaz ama e, okuyacağız en kısa sürede. Ve son kitabımız da Kazantzakis'ten Günaha Son Çağrı. Bayağı bir e, kitabını yani bunlar, bunlar da gerçekten yıllardır istiyordum ama fırsat olmadı bir türlü. Yani Can Yayınları ucuz ucuz diyorduk, almıyorduk. Şimdi yeymiş kısmet. Bunu da aldık. E, yüz lira kampanyasından Kardeş Katillerini almıştım. Belki önce onu okurum. E, ara ara şu El Greco'ya mektupları okurum. Bu şey geçen baktım. Bak arkasına çok güzel yazıyordu. Zihinsel, düşsel ve ahlaksal yolculuğunu anlatıyormuş. Yaşamı boyunca izini sürdüğü. Yani kendi e, deneme gibi bir şey yani. Anılarından vesairesinden yola çıkarak kaleme aldığı bir kitap. Hani onu bir kere de bitirmem muhtemelen diye düşünüyorum. Arada başka bir kitabını okurum. Böylelikle bir iki kitabı kaldı galiba Kazantzakis'in. Ondan sonra e, külliyatını tamamlamış olurum diye düşünüyorum. Böyleydi benim aldığım kitaplar. <laughs> Bir sonraki kitap alışverişine kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.